Merhaba, bugün size çok ilginç bir şeyden bahsedeceğim. Uluslararası yollarda giden paketlerinizin gizli koruyucusundan. Tıpkı bir pasaport gibi ama eşyalar için. Gelin bu görünmez pasaportun ne olduğuna yakından bakalım.
Şimdi bir düşünün. Paris'ten bir paket yola çıktı. Diyelim ki Varşova'ya gidiyor. Kamyonla. Sınırları aşıyor, kilometrelerce yol kat ediyor. Peki bu paketin başına bir şey gelmeyeceğinin garantisi ne? Kim koruyor onu o uzun yolda? Hangi kurallar devrede?
Bu sorunun cevabı, inanın bana, küresel ticaretin temelini oluşturuyor. Her gün milyonlarca kamyon sınırlardan geçiyor. Düşünsenize, ortak bir kural kitabı olmasa ne olurdu? Tam bir kaos. Her ülke kendi kafasına göre takılsa, her gönderi bir mayın tarlası gibi olurdu. Kaybolma riski, hasar riski, hukuki anlaşmazlıklar. Ticaret durma noktasına gelirdi resmen.
İşte bu kaosu önlemek için müthiş bir çözüm bulunmuş. Tıpkı bizim gibi eşyaların da sınırlardan geçerken bir nevi pasaporta ihtiyacı var.
İşte o pasaportun adı CMR Konvansiyonu. Kulağa biraz resmi geliyor, değil mi? Ama aslında çok basit bir mantığı var. Karayolu taşımacılığının ortak dili bu. Yani göndericiden alıcıya, taşıyıcıya kadar herkesin aynı kurallarla oynamasını sağlıyor. Kimin ne yapacağı, bir sorun çıkarsa kimin sorumlu olacağı, her şey net. Bu ortak dil sayesinde ticaret hem daha güvenli hem de çok daha hızlı işliyor.
Peki bu sistem pratikte nasıl çalışıyor? Her şeyin merkezinde CMR, Konşimentosu adında bir belge var. Bu belge tüm sürecin kalbi diyebiliriz. Birincisi, bu sizin sözleşmeniz, yani resmi kanıtınız. İkincisi, taşıyıcının "evet, ben bu malları aldım" dediği bir makbuz. Ve en kritik nokta şu, gönderinin çıktığı ya da varacağı ülkelerden sadece biri bile bu anlaşmaya üye ise bu belgeyi düzenlemek zorunlu. Yani kaçış yok. Bir de unutmadan, bu belge o gönderiye özeldir, alınıp satılamaz.
Harika. Peki paket yola çıktı. Sorumluluklar nasıl paylaşılıyor? Kim neyden sorumlu? Gelin şimdi bu yolculuğun kahramanlarına ve görevlerine bakalım.
CMR'nin en güzel yanı da bu zaten. Oyunun kurallarını o kadar net çiziyor ki kimse topu taca atamıyor. Yani gönderici "ben malı verdim, gerisi beni ilgilendirmez" diyemez. Taşıyıcı da "aa, bu benim sorunum değil" diye kenara çekilemez.
Bakın, bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Göndericiyseniz işiniz sadece malı paketlemek değil. Bütün belgeler doğru olacak, paketleme taş gibi sağlam olacak ve eğer tehlikeli bir madde varsa bunu mutlaka bildireceksiniz. Taşıyıcının rolü ise tam bir emanetçi. Malı teslim alırken sayısını, durumunu kontrol edecek, varış noktasına kadar gözü gibi bakacak. Yolda bir kayıp, hasar ya da gecikme olursa bunun hesabını vermek de ona düşüyor.
İşte bu madde çok önemli. Taşıyıcının sorumluluğunun sınırlarını çiziyor. Diyor ki, senin şoförünün ya da taşeronun yaptığı hatadan sen sorumlusun. O hatayı sanki sen yapmışsın gibi. Yani şoför uyuyakalmış, ben ne yapayım gibi bahaneler burada işlemiyor. Sorumluluk tamamen taşıyıcı şirkette. Peki tüm bunlar nasıl kanıtlanıyor? O bahsettiğimiz CMR belgesi genellikle 3 kopya halinde hazırlanır. Çok basit bir mantığı var. Birinci kopya göndericide kalır. Bu, ben malımı teslim ettimin kanıtı. İkinci kopya malın kendisiyle birlikte seyahat eder, adeta pasaportu gibi ve alıcıya teslim edilir. Üçüncü kopya da taşıyıcının arşivine girer. Böylece herkesin elinde bir kanıt olur ve tüm süreç kayıt altına alınmış olur. Tabii, hayatta her şey güllük gülistanlık değil. Bazen işler ters gidebilir. Paket hasar görebilir, kaybolabilir, gecikebilir. İşte o zaman ne olacak? CMR'nin asıl gücü tam da bu noktada devreye giriyor. Anlaşmazlıkları çözmek için size net bir yol haritası sunuyor. Ama burada kocaman bir ama var. Zamanlama her şeyden önemli. Eğer hızlı hareket etmezseniz, sonuna kadar haklı bile olsanız bütün haklarınızı kaybedebilirsiniz. Saat işlemeye başlıyor.
Bakın bu tarihler şaka değil, çok katı. Paket geldi, baktınız kutu paramparça. Bunu anında teslim alırken tutanağa geçirmek zorundasınız. Dışarıdan bir şey yok ama kutuyu bir açtınız, içindeki ürün kırık. İşte bunu bildirmek için sadece 7 gününüz var. Teslimat gecikti mi, şikayet için süreniz 21 gün. Ve en önemlisi, tüm bu sorunlar için mahkemeye gitmek isterseniz genellikle sadece ve sadece bir yılınız var. Bu süreler kaçtı mı, geçmiş olsun.
Peki, diyelim ki haklısınız. Ne kadar para alabilirsiniz? CMR burada da net bir ayrım yapıyor. Eğer malınız hasar görmüşse ya da kaybolmuşsa tazminatınız malın değerine göre hesaplanır. Ama sorun sadece gecikme ise, yani mal sağlam ama geç geldiyse, alabileceğiniz para en fazla ödediğiniz taşıma ücreti kadardır. Yani navlun bedeli. Kısacası, sırf paketiniz geç geldi diye öyle milyonluk tazminatlar beklemeyin. Ama bir istisna var. Çok önemli bir istisna. Eğer taşıyıcının yaptığı şey basit bir hata değil de kasıtlı bir kötü niyet ise, yani bile isteye bir zarar verdiyse, o zaman o bir yıllık dava açma süresi tam 3 yıla çıkıyor. Bu da sizi büyük sahtekarlıklara karşı koruyan çok önemli bir madde. Peki, tüm bu kurallar, sorumluluklar, son tarihler, bütün bunları topladığımızda elimizde ne kalıyor? Aslında her şey basit bir kağıt parçasının, o konşimentonun inanılmaz gücüne dayanıyor.
İşin özü şu, CMR sayesinde birbirini hiç tanımayan, belki dilleri bile farklı olan iki insan, aralarında binlerce kilometre varken güven içinde ticaret yapabiliyor. Çünkü ortada herkesin uymak zorunda olduğu öngörülebilir kurallar var. Bu sistem herkes için riski azaltıyor ve küresel ticaretin çarklarını döndüren o görünmez motor oluyor aslında.
Ve bu da bizi geleceğe dair bir soruya getiriyor. Düşünün, bu anlaşma ta 1956'da imzalanmış. Şimdi ise otonom kamyonlardan, dijital belgelerden, eCMR'dan bahsediyoruz. Peki teknolojinin bu kadar hızlandığı bir dünyada karayollarının bu temel kural kitabı gelecekte nasıl evrilecek? İşte bu da hep birlikte izleyip göreceğimiz bir sonraki macera olacak.